Kiminle mi gideceğiz?
Merhaba arkadaşlar, herkese bugünden selam. Roblox'ta part 3 yapacaktım. Part 2 daha yüklenmedi. Ama siz izlerken yüklenmiş olacak. Burada elimde de bir tane mikrofon var. Onu boş verin. Arkadaşım da olacak bu sefer. Tek kalmak istemiyorum zaten. Bu sefer bak <laughs> bu sefer kardeşkomla, o kadar kardeşim gibi insanımla yapacağız.
Evet. Ben kardeş değilim, arkadaşım lan.
Ayıp kelimeleri kullanmıyoruz canım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Brookhaven'a gidiyorum. Zeynep de benden katılacak şimdi Brookhaven'a. Ya babam ya. Ben niye gidemiyorum?
Gel sen hangisin?
Şimdi arkadaşlar o da gelecek ve bütün saklanmaları yapmıştık.
Sen mi?
Bu sefer bütün tüm gizemleri çözeceğiz. Zeynep konuşuyor.
Evet arkadaşlar, ben de birkaç tane gizem biliyorum. Onları da sizin için ortaya çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, çoğunu ben bazı Google araştırmalarından ve Roblox'un yazılımından öğrendim. Zeynep de biraz biliyor. O da çok biliyor aslında. O bana öğretmişti çoğunu. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bekliyoruz yani. Mikrofonu da bırakıyorum ve başlıyoruz.
Arkadaşlar benim karakterime bakmayın, kötü karakter olabilir. Şimdi ben size bir tane karakter yapacağım çünkü ben oyun oynadım bugün.
Onun karakterine bakmayalım. Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes sesimin kısık olduğunu söylemiş. Yanıma gelin. Neredesin?
Bir şeyler karakterimi yaptım bile.
Karakterimi mi yapıyorsun?
Bak ben böyle şeyler yapıyorum.
Neredesin? Şapkalı mısın?
Ne?
Şapkalı olan mısın?
Evet ben zıplıyorum.
Şimdi gel yanıma. Ben de büyüğüm. Küçük kalmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar birlikte yapıyoruz.
İlk önce ben göstereyim mi? Arkadaşlar ilk önce ben yapayım mı?
İkimiz birlikte yapalım. Tamam mı?
Şimdi ben bir şey yaptım.
Şimdi ben hepinize, sana da sen yapmış gibi yapalım. Şimdi gelin benimle. Zeynep sen de benim yanımdan gel bakalım.
Tamam ben bir şey yaptım.
Tamam.
Neredesin?
Aa, AFK yapmış.
AFK.
Ben de AFK yapayım.
Yuh.
Arkadaşlar AFK. Bu arada ilk şeyimiz AFK yazınca oluyor. Zeynep hatırlattı bana AFK.
Şimdi boş ver. Bakın arkadaşlar çok yükseğe zıplıyorum.
AFK.
Azıcık. Sen buraya zıplamaya çalış.
Bakın. Nereye?
Buraya, benim olduğum yere, kuaförün şeyine.
Ya sen ama Brookhaven şeyden girdin. Oradan girdin. Evet sen.
AFK. Şimdi at çıkartıp ona bin.
Ben yapamıyorum. Hadi biz şeylerimizi yapalım ya. Aa, uçarak mı gidiyorum? Baksana böyle gidiyorum.
Flee özelliğim gitmiyor. Şimdi arkadaşlar Zeynep beni takip edecek. Hadi Zeynep, buraya gidiyoruz.
Neredesin?
Ha, o tarafa.
Atla.
Şimdi tamam.
Beni satın alsana.
Hadi gel sen benimle birlikte.
Tamam at.
Neredesin?
Buradayım. Geldim markette.
Markette niyesin? Hadi gel.
Sen neredesin?
YouTube çekiyoruz hadi.
Sen neredesin?
Buradayım.
Beni bir bekle lan. En azından ben çok iyi.
Diğer bölümde arkadaşlar. Flee AFK özelliği de çok değişik. Şimdi geliyor Zeynep de o ana kadar şurada. Ya ışık niye kapalı Allah'ım ya? Işığı da kapatmışlar.
Eşek gibi.
Zaten küçücük çocuk. Işığı kapatıyor ya. Bakın burada.
Aa!
<laughs> Yapma.
<laughs> Tamam.
Yapma bak. YouTube çekiyor.
Diyorum ya.
Bak şimdi burada Jeffrey Norton diye bir tane zombi şeyi varmış.
Efendik oyun oynuyorum.
Şey salonda gelin oturursanız orada daha serin değil mi? Sıcaklamadın mı şey Öykü?
Ya anne Roblox'u.
Şimdi arkadaşlar
Ben Roblox oynamayı
o Jeffrey Norton ismindeki Rotten'ı aklınızda tutun, tamam mı?
Ben tutamam.
Rotten kelimesini aklınızda tut, sen tutma.
Allah Allah.
Tutun. Rotten diye bir kelime vardı.
Ben gelebilirim.
Ve burada Imma Rotten diye rip yani ölü varmış. Yani o ölmüş arkadaşlar. Gerçekten ölmüş, çok kötü.
Geliyorum. Özel arabamla geliyorum.
Ya gel işte. Burada gerçekten Imma Rotten yani Rotten polis, zombi polis ölmüş olduğunu görüyoruz.
Kıyamam ben buna. Çiçek bırakayım mı acaba?
Ve ya gel bir ya Allah'ım yarabbim.
O benim arabam.
Onu nasıl çıkardın ha?
Arabalara gir bak.
Arkadaşlar şimdi benzinciye gidip oradaki o gizemi çözelim. Benzincide iki tür gizem var arkadaşlar. Zeynep sen niye tam yanımda değilsin?
Dur geliyorum şimdi.
Öyle olması lazım. Gel çabuk gel. Arabayla gelme. Normal yürüyerek gel işte.
Çok
Kaykayla falan al.
kaykay niye arayayım? Bak araba aldım.
Bak şimdi yanımdan ayrılırsam var ya. Çekmem video falan.
Tamam da neredesin?
Buraya gidiyorum dedim ya benzinciye.
Benzincideyim ben zaten.
Ha. Şimdi arkadaşlar benzincide gidiyoruz. Ve orada Rotten kelimesini görüyoruz.
Neredesin? Var mı gerçekten?
Bak. Bakın burada Rotten.
Aa.
Buranın sahibinin ismi Rotten.
Buranın çalışıyor demek Rotten'mış.
Evet. Hem polis, hem benzinci, hem de ölü. Şimdi ben de çok değişik şeyler yapacağım.
Ben acaba ne yapacaksın? Çok merak ettim.
Ben en son videoyu burada bitirmiştim arkadaşlar. Ve size bazı şeyler göstermiştim. Maalesef ki Zeynep bunları gösterdiğimin hiçbirini bilmiyor. Ama şu andakileri göstereceğimi biliyor da onların öbürlerini bilmiyor. O yüzden maalesef ki onları video bitince göstereceğiz. Değil mi?
Hadi şurada gizli bölge var.
Şimdi buradaki markete gidiyoruz arkadaşlar.
Ben buranın bir tane gizemini biliyorum. Bunun içinde bir yer var.
Ben de biliyorum ama ben yapacağım o gizemi. Şimdi burada en küçük karakteri yapıyoruz. Ya benim elimde niye bu var? Ha tamam.
Almışsın.
Almadım ben, almadım. Şimdi şunun içine giriyoruz.
Küçük olunca da tatlı oluyor.
Acaba nasıl gireceğim?
İlla açmak zorunda değiliz burada.
Giremedim.
Alayım mı kucak?
Beni kucağına alsana. Aa, geldim. Bakın arkadaşlar böyle bir yer.
Aa.
Şu anda buradan tabii ki de fenerimizi alıyoruz.
Fener.
Fenerimizi alıyoruz. Bugün arkadaşımın yanında bir tane mikrofon vardı.
Fenerbahçe.
O da zaten 3 yaşında falan bebek. <laughs> Neyse.
Ne bebeği ya?
Sen değilsin ya.
Hayır, işte atan bebek mi?
Atahan. Evet.
Ben mikrofon da aldım.
Bakın fener.
Güzel.
Mikrofonunda böyle şey falan var. İşte bu var. Şimdi sabah olmuş. Arkadaşlar bunu %100 herkes biliyordur. Efendim. Videomuzu part 4'te yapıyoruz. İşimiz çıktı. Hadi bay.